Daha iyi değil mi?
Çok iyi. <laughs>
Tamam, tamam. Evet, çok direkt güneş vuruyor, kameraya geliyor o. O yüzden de ışıltı yapıyordum.
Yani gökkuşağı gibiydi, güzeldi ama
<laughs> Ay, çok teşekkür ederim.
<laughs> senin de güzelliğin girsin yani, kapatmasın, geçmesin.
<laughs> Çok mersi. Evet, tabii.
Ay yüzüklerine bayıldım, ben de yüzük hastasıyım bu arada.
Ay ben de çok seviyorum. Deliyim yani. Daha çok parmağım olsa keşke.
Ya ben de öyle bayılıyorum. Çünkü kolyem küçüktü diye minikleri taktım. Böyle büyük büyük yüzükler bayılıyorum.
Evet, ben de büyük yüzükleri çok seviyorum gerçekten. Evet, tutku yani.
Ay ne güzel ortak yanımız varmış.
Evet. <laughs>
Hazırsan başlayalım.
Heyecanlıyım ama onu söyleyeyim yani hani.
Ay, heyecan olmazsa olmaz. Ben her programda onu yaşıyorum zaten.
Gerçekten.
Şairlerle yaptığım programın şöyle bir avantajı var. İlk girişte şiir okuyorlar ya, ben orada bir rahatlıyorum. Giriş atlat Giriş atlattık mı tamam.
Doğru, tabii tabii. <laughs> Kadınlık üzerinden hani aşk için bile varsa ki çok az aşk şiiri var kitabın içinde hani aşk diyebileceğim. Özellikle bundan kaçındım çünkü çok böyle yapış yapış bir e, tema benim için aşk. Hani e, yazarsam da aşk şiiri yazarsam da kesin sonunda cinayet işlerim falan hani. Değil mi? <laughs> Öyle hani şey yazamıyorum ama bakarsan kitabı, kitaptaki tek e, umut veren, umut veren demeyeyim de hani böyle biraz neşeli bir şiir şeydir, bahardır. Hani bahar dışında hepsi eli e, şeyli bıçaklı şiirlerin. E, la Fransızcadan geliyor.
Aa.
E, müj aslında müj, la müj ama o kadar ben olmayayım şiirde diye onu müş yaptım.
Hı.
O çok özel bir başlık.
Aa, onu soracaktım. Sonra dedim şey, çok mu küçük bir ayrıntıya takıldığım sanılır diye sormadım aslında. Ama özel olarak sormam <laughs> gerekiyor.
<laughs> Ama zaten bilinmesin hani o çok böyle ve eşim bana la müj der. Hani oradan şey oluyor. Çok seviyorum ben la müj şeyini. Çok tonu çok güzel. E, bir de
Tamam, bunu reklamda, bir reklamda kullanacağım.
ha, iyi tamam. <laughs> Olur.
Merak ediyorum.
Ben de.
<laughs>
<laughs>
Umarım saçmalamadım yani vallahi.
Ee, bir şey olmaz, beraber saçmalamış oluruz. <laughs>
<laughs> Tamam.
Sevgili Müjde Paralı Van Gorp'la sohbetimiz on dokuz Aralık Pazar günü Avrupa saatiyle on sekiz, Türkiye saatiyle yirmide YouTube kanalımda.